Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle yuvarlak bir lif yapacağız İnşallah. Ben 5 dilimini yaptım. 6. dilimi beraber yapacağız. Şimdi iki tığ kullanıyorum. Birisi demir, biri de normal tığ. Zincirimi çekip başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. 2, 3. Bir fıstık yapıyoruz önce. 1, 2, 3, 4. 4 kere doldurdum. Kapattım, çektim. Bir zincirimi çektim, başına bir fıstık daha. 2, 3, 4 ve dibine bir fıstık. 2, 3, 4. Kapattım ikisini beraber. Çevirdim. 1, 2, 3, 4. 4. 8 fıstık yapıyorum. Ondan sonra eksiltip 3'te 5'e indiriyorum eksiltmesini. 5 fıstık olunca bitiriyoruz. 3, 4. Kapattım. Şimdi 2 fıstık oldu. Yine zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4. Kapatıyoruz. Yine tepesine bir fıstık. 1, 2, 3, 4. Yıldız tekniğiyle ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4. 2, 3. Kapattım. 1, 2, 3, 4 ve Şimdi 3 fıstık oldu. 1, 2, 3. 8 fıstık oluncaya kadar yapıp geliyorum. Ben bunu bitirdim. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 fıstıktan sonra 3 tanesini eksilttim. 1, 2, 3. 3 tane eksilttim. Tepede 1, 2, 3, 4, 5. 5 fıstığımız kaldı. Şimdi yeşil rengini yapacağız. Ben bunu bitirdim. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 fıstıktan sonra 3 tanesini eksilttim. 1, 2, 3. 3 tane eksilttim. Tepede 1, 2, 3, 4, 5. 5 fıstığımız kaldı. Şimdi yeşil rengini yapacağız. Şimdi zincirimi çekip en sondan ilk başladım birinci fıstığın birleştiriyoruz. 2, 3, 4, 4 zincirimi çektim. Ortaladım. 1, 2, 3, 4. Yine ortadan gidiyoruz. 1, 2, 3, 4. Ortalıyoruz. 2, 3. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 6. fıstıktan yapraklarımızı yapıyoruz. Yaprağımızı dönerken yapacağız inşallah. Şimdi zincirimizi çektik. 1, 2, 3, 4. Bir daha. Şimdi zincirimi çektim. 8 zincir çektim. Yıldızın ortasına vurdum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Bu yıldızımızın etrafından geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Etrafına geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
1 2 3 4 5 çektim. 4 5 1 2 3 4 5. Yıldızın dört tarafını işledim. Bakın. 1 2 3 4 5 geçirdim. Yıldızın ortasından 2 3 4 5 yaptığım dalın arasından iniyorum aşağıya doğru. Şimdi 1 2 3 çektim. Yukarıdan 1 2 3 4'ün arasına, 4. Zincirin arasına yaprağımızı yapıyoruz. 1 2 3 4 kapattım. Bir fıstığımızı yaptık. Yine bir zincirimi çektim. 2 3 kapattım. 1 2 3 kapatıyoruz. Zincirimi çektim, dönüyorum. 1 2 3 1 2 3 4 çevirdim. Bu eksilttiğim fıstığın yanına vurdum. 8. fıstığın sırasına zincirimi çektim, çevirdim. 1 2 3 iniyoruz aşağıya. 1 2 3 4. Fıstığın boyuna göre çekiyorum. Uzunsa uzun, kısaysa kısa. 1 2 3 kapattım. 2 3 Şimdi 1 2 3 2, bir tane daha. 3, kapattım. Çevirdim. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. 8. fıstığımızın dibine birleştirdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 8 tane. Yine yanındaki trabzanın içine 1, 2, 3, 5, 6, İkisini alıp kapatıyorum.
İplik kalmadan üstünden geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 1, 2, 3, 4, 5, 8. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz.
İkisini bir edip çekiyorum. İplik almadan. Başa kadar götürüp bitirdim. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi birleştirmesini yapacağız. Şimdi kenar oyasını yapmadan önce böyle bir gül yaptım. Ortasına dikeceğim. Ondan sonra kenar oyasını yapacağız. Şimdi kenar oyasını yapıyorum. Üç tarafını yaptım. Şimdi zincirimi çektim. 3 zincir çekiyorum. 2 3. Karşıdan bir fıstık. 2 3. Kapattım ikisini beraber. Şimdi 1 4 zincirimi çekiyorum. 2 3. Aynı yere 1 2 2 3 4 zincir çektim. Aynı yuvaya 2 3 zincirimi çektim. 1 2 karşıya 3 4 onun karşısına 3 kapatıyoruz ikisini beraber. Şimdi zincirimi çekiyorum. 4 zincir. 1 2 2 3. Yine aynı yuvaya zincirimi çekiyorum. 2 zincir çektim. Karşıya 3 4. Bu fıstığı tek fıstık olarak çekiyoruz. 1 2 3 4. Aynı yuvaya 1 2 3 tepesine 1 2 3 tepesine 2 zincir, 3 zincirimi çektim. Fıstığımın dibine 2 3 4 kapatıyoruz. 1 2 3 dibine kapatıyorum. 1 2 3 4 kapat dibine 1 2 3 zincir çektim. Karşıya 2 3 4 fıstık kapattım. Hayır, yanlış yaptım. Karşıya bir fıstık. 2 3 4 kapatmadan bir daha karşıya 2 3 4 İkisini beraber kapatıyorum. Zincirimi çektim. 4 zincir çektim. Dibine yine zincirimi çektim. Aynı yere 3 4 aynı yere pıtırcık yapıyoruz. Zincirimi çekiyorum. 3 zincirimi karşıya 2 3 4 bir tane fıstık daha karşıya 2 3 4 ikisini beraber kapatıyorum. 2 3 4 kapattım. 3 4 aynı yere 1 2 3 4 aynı yere 1 2 3 zincirimi çektim. Karşıya 2 3 4 fıstığımı kapatıyorum. Tek fıstık olarak zincirimi çektim. Tepesine 1 2 3 tepesine 3 tepesine yine bir 3 zincirimi çekiyorum.
Fıstığımın dibine bir fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4 kapattım. 1, 2, 3 tepeye, 2, 3 tepesine, 1, 2, 3 tepesine, 1, 2, 3 zincirimi çektim. Karşıya 1, 2, 3, 4 dibine 2, 3, 4 kapattım. İkisini beraber kapatıyorum. 1, 2, 3 tepeye, 1, 2, 3, 4 tepeye, 1, 2, 3 tepeye, 1, 2. Karşıdan bir fıstık alıyoruz. 2, 3, 4 kapatıyoruz. 1, 2, 3 kapatıyoruz. 2, 3 1, 2, 3, 4 kapatıyorum. Şimdi 3 zincirimi çektim. Yine karşıya 1, 2, 3, 4 kapattım. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 1, 2, 3, 4 kapattım. 2, 3 zincirimi çektim. Aynı yere kapattım. Böyle. Şimdi iki motifim kaldı. Onu da bitirelim. Bitirdim lifimi. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.